Bilmiyorsun. Server güzel gidiyor. Şuradan bir maç bul, maç bul lan bir maç. Lan maç bul la maç. La maç ya. Bir maç istedik senden. Oğlum maç bul maç. Ya maç ya. Bu arada arkadaşlar yayında şu an sıkıntı var mı? G T A beş yayını yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Da bu maç bulmuyor. Bu maç bulmuyor. Ben bir kapatayım. Ben bir kapatayım. G T A beşe geçelim o zaman. Bir kapatayım, G T A beşe geçelim. Ben bir şu yayını bir kapatayım arkadaşlar. Bir G T A beşe geçelim. Yayın ayarları.